Ankara'nın bu sıcak günlerinde yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Ali Şükrü Bey ortadan kaybolur. Mecliste büyük bir infiale yol açar bu kayboluş. Cinayetten şüphelenilir. Ancak bütün aramalara rağmen bulunamaz Ali Şükrü Bey. Bu arada birinci grubun Mustafa Kemal'in teklifiyle bir oldu bittiyle Ali Şükrü Bey'in kayboluşundan üç gün sonra bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte meclis feshedilir. Seçimlerin yenilenmesine karar verilir. Seçim kanunu değiştirilir. Birinci grup meclisin feshiyle Lozan'ın önünün açılacağına inanıyordu. Meclisin feshinden bir gün sonra beş gündür kayıp Ali Şükrü Bey bulunur. Bir köylü tarafından. Tesadüfen iki Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte kimi iddialara göre Çankaya Köşkü'nün bahçesinde, kimilerine göre ise Ankara yakınlarındaki Mühye köyünde. Muhalif duruşunun bedelini canıyla ödemişti Ali Şükrü Bey. Ali Şükrü Bey cinayeti Türkiye'nin ilk siyasi cinayetiydi.
Ali Şükrü'nün ortadan kalkmasıyla baraj yıkıldı. Yapılan budur. Ali Şükrü'nün ehemmiyeti buradadır. Cumhuriyet tarihinde nirengi bir şahsiyettir. Bunun için yok edilmiştir. Çünkü hilafete de saltanata da bağlı adamdır.